Değerli dostlarım tekrar merhabalar. Zoren sorulmuş. Bu kısa videomuzda Zoren'i sizlerle beraber incelemiş olacağız. Daha önce de Zoren'i değerlendirdik. Tekrar bakalım, arkadaşımızı kırmayalım. Değerli dostlar, Zoren tarafında ben Zoren'in temel anlamda e, ucuz olduğunu düşünüyorum. Yani Zoren'in bu yerlerde hak etmediğini düşünüyorum. E, piyasa değeri, defter değeri anlamında işi, gücü vesaire anlamında Zoren'in daha güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Ve baktığımız zaman teknik olarak şu anda biz kanal desteğindeyiz ve daha önce de anlatmıştık. Burayı çizim e, hala hazırda mevcut bir çizim. E, beş yirmilerin altında e, hacimli mum kapanışı gerekli bize. Yani beş yirmilerin hatta böyle hacimli böyle sert bir mum kapanışı gelmediği müddetçe, böyle cılız kapanışlar da e, çok önemli değil. Gelmediği müddetçe Zoren tarafında bir sıkıntı yok. Şu anda trendinde. Ama oyuna yeni girmek isteyen değerli dostlar, düşen kırılımlara gelmeden hamle yapmak tabii ki de risklidir. Bu riski almamak adına şuradaki direnç kırılımını beklemek gerekir. Bakın bu kanal içindeki direnç hattının kırılması Zoren'de yukarı yönlü pozitif hamlenin, hareketin başlangıcı anlamına gelir. Evet, onun için biz düşen kırılım odaklı gideceğiz. Veyahut da şöyle beş yirmilere gelip buradan bir dönüş yeşil mum görürse orası da bizim için uygun bir pozisyon olarak nitelendirilebilir. Evet, Zorlu Enerji'de görüntü bu. Çünkü daha önce incelediğim için çok detaylı da bakmak istemiyorum şu anda. Ee, dolar bazlı Zoren ne durumda ona da bakalım. Şimdi dolar bazlı görüntüde de değerli dostlar bakın şöyle ana hatlarıyla çizdiğimiz zaman Zoren'i e, ciddi anlamda uygun şartlarda olduğunu zaten buradan da görüyoruz. Ee, en azından bakın şu kısmı alalım şu şekilde. Bakın biz şu anda kanal desteğindeyiz. Yani bu kanal desteği içerisinde hareket eden bir Zoren'de e, destek bölgesine yakın olan bu hissede ve buna benzer birçok hissede oyunda kalabilmek, bu konsolidasyon sırasında e, yenilgiye düşmemek gerekir. Yani bizi burada bir konsolidasyonla belki saf dışı etmek gibi bir durumları söz konusu değil mi? Yani şöyle bakın, şurada ciddi anlamda bir konsolidasyon süreci var. Zoren hakkında şöyle salı çarşamba günü tekrar sorun bir video hazırlayalım. Çünkü Zoren tarafında salı çarşamba gibi eğer buraları şöyle ufaktan test edip veyahut da fake hızlı bir hareket tekrar yukarı bir fitil şeklinde bir hareket gelir. Tekrar bu alanın içerisine girersek salı günü, çarşamba günü, yani şu iki gün içerisinde Zoren'i tekrar inceleyelim. Yani buradan direkt dönüşü de olumlu olabileceği gibi şuradan sert bir fitil ama e, fitilin aşağıda kaldı, böyle yukarıda tepenin kapandığı bir nokta. Ama hacimli dolu bir mum kapanışı gelirse tabii ki bu destek kırılımı ciddiyetini e, ciddi anlamda oluşturabilir. Ona dikkat gerek, e, çekmek gerekir. Total görüntüde diplerdeyiz. Oldukça e, küçük bir destek e, payının ben olduğunu, yani aşağı yönlü küçük bir payının kaldığını düşünüyorum. E, Zoren'de e, umarım bu dip noktalardan dirence kadar ki olası böyle bir hareket geldiği takdirde zaten baktığımız zaman yüzde ellilerin üzerinde bir yükseliş potansiyeli anlamına da gelebilir Zoren tarafındaki bu görüntü. Evet, Zoren X U yüz diyelim. BIST yüz ve Zoren kıyaslamasını da yapalım kısaca. Yani BIST yüze göre Zoren nasıl? BIST yüzün e, ciddi anlamda altında mı kalmış, paralel mi gitmiş? Hemen onu değerlendirelim. Zoren BIST yüz grafiğimiz. Evet. Şöyle baktığımız zaman Zoren BIST yüz grafiğinde de bakınız ciddi anlamda diplerde olduğumuz gözüküyor. E, bu da yine olumlu nitelendirebileceğimiz bir görüntü. Şimdi şuradan direnç hattını aldığımızda bakın şu şekilde direnç hattımızı alıyoruz. Bir de alttan bakınız destek bölgesini aldığımız zaman ciddi bir e, sıkışma evresi burada söz konusu. Şu şekilde tablo bu. Yani Zoren endeksin üstünde bir hareket getirebilir. Yani endeks düşse Zoren az düşer, düşer. Endeks çıksa Zoren daha fazla çıkar anlamında bir görüntümüz var şu anda. Yani çok net bir e, destek ve direnç sıkışmasını burada görüyoruz. Zoren tarafında pozitif bir görüntü var e, değerli dostlar. Yani özellikle e, orta vade, yani altı ay e, ve orta uzun vade diyelim altı on iki ay gibi süreçler için e, oldukça e, kelepir yerlerde olduğunu söyleyebiliriz teknik görüntü itibariyle. Evet, sizler de Zoren ve benzeri videoların arkadaşlar bu tarz videoların devamı için lütfen yorum kısmını boş geçmeyin. Yorumları e, en azından e, beğeni ve beğenmeme noktasında Zoren hakkında düşüncelerinizi yazın. Bunun dışında yine katıla dahil olarak analiz taleplerinizi iletmeniz daha detaylı analizlerin oluşmasını sağlayacaktır. Katıla da hepinizi bekliyorum. Bu videonun açıklama yorum kutusunda katıl linkimiz, Binance linkimiz söz konusu mevcut. Buraya da dahil olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.